Arkadaşlar, yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videoyu, yani bu videoyu çekmemin amacı 100 abone olmamız arkadaşlar. 100 abone sonunda olduk. Sizin sayenizde hemen maçımıza geçelim. Şu yani arena atlamama tam 3 maç kalmışken şu durum beni çok sinirlendiriyor. Yani sizin başınızda böyle olaylar gelmiş olabilir. Yani bıktım çünkü böyle saçma sapan destelerden bıktım. Ama oynayanlar usanmadı. Nasıl da kazanıyorlar yani. Ben de bu desteleri denediğimde kazanamıyorum. Anca böyle boş boş 10 maçtan birini kazanıyorum böyle değişik desteler oynadığımda ama yani bu konuda profesyonelleşmiş insanlar maşallah arenasını da atlıyor, her şeyini atlıyor. Diğer insanlar da böyle boş boş kalıyor bu arenada. Yani maalesef öyle oluyor. Çok canımı sıkıyor bu konuda benim. Yani sıkılıyor daha doğrusu. Heh. Tamam, ben oynuyorum da ben en azından yetenek destesi oynuyorum ya. Sen yetenek destesi oynamıyorsun bence. Arkadaşlar, bu arada benim destemde tek değişik olan kart şu elektro ejderha. O da zaten olması gerekiyor. O olmazsa arkadaşlar yani maçları yeniliyorsunuz yani. Şu öyle bir gerçek var. O bana gerçekten bayağı yardım ediyor. Yoksa bitiyorum ben. Yani daha da deliriyorum açıkçası yani. Ben en azından elektro ejderhayı böyle değişik şeyler için kullanmıyorum. Neyse, şu adamı alalım hemen, diğer adamı da alalım. En azından 7800'e yükselelim. Ay, 8800'e yükselelim yoksa benim canım bayağı sıkılacak yani. Ben aslında arena atlamayı düşünüyordum. Atlayamadık. Yani hevesim kursağımda kaldı diyeyim yani. Tamam, şöyle alalım hemen. Şimdi bak bu arkadaşlar, almadan önce şu adamı. Bakın gördüğünüz gibi hepsini yok etti yani. Bu yüzden demiştim size güzel şey diye. Hemen diğer maçımıza geçelim. Çok sürmedi bu maç. Ha, sonunda yine böyle 8 yıldır oynayan bir adam getirmedi. Ben artık böyle kalp atanlara kalp atmak istemiyorum. Çünkü bu kalp atanlarda illa böyle bir şey çıkıyor yani. Ben deneyimledim artık oynaya oynaya. Zaten şu kupaya gelmişim, 2445 galibiyetimiz var. Ama bu kupadayız yani. Nihai şampiyonda olmamız lazım. Tamam, o kadar abartmayayım ama en azından bir şeyde olmamız lazımdı. Efsane bir arenada. En sonuncu arenada. Neyse arkadaşlar, bu da bizim şansımızaymış ya. Çok da sorgulamamak lazım yani. Atlıyoruz sonuçlarını. Öyle takılı kalmıyoruz biz de.
Bu arada şu ana kadar bana abone olup yani videolarımı görüp abone olanlar için veya videolarımı izleyenler için, herkes için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizin sayenizde bir ayda 100 kişilik bir kanal olduk. Bu bence baya güzel bir şey, bir ayda 100 abone olmamız. En azından beni baya bir motive etti bugün. İnşallah daha fazla yüzler gelir kanalımıza. Yani böyle devam ederiz. Bu tempoda devam ederiz inşallah diyorum. Ve videomuza devam ediyoruz. Evet, golem oynadığı belliydi zaten de. Tamam, aldık o kuleyi de. Ben maçı vermem. Ben maçı vermem. Daha demin videoda değilken bir maç yaptım. Yani tam şu şekilde golem savunuyordum. Adam yıldırım attı. Böyle tüm kuleyi böyle aldı. Benim de bir sinirim bir yükseldi var ya. Aslında böyle bayağı bir delirecektim az kalsın yani. Bayağı bir sinir oldum ya. Gerçekten bayağı bir sinir oldum. Ama yani sinir olmamak şeyinizi yani nasıl desem, yani sinir olamamak diye bir şey olmuyor böyle olduğunda. Tamam. Şimdi şöyle bir şey de var yani. Yani biraz değişik olsa da yetenek gerektiren golem desteleri de var. Evet ama böyle düz oynanılan golem desteleri gerçekten çok sinir bozan destelerdir. Yani dediğim şey böyle yaramazlığı, goblin bir tane deste vardı. Hatta onu Siyok da oynamıştı böyle bir videosunda. Golem destesi. O deste mesela çok yetenek gerektiriyor arkadaşlar. Siz anlamışsınızdır zaten Siyok'ta oynadı deyince. Böyle yaramaz da vardı. Sarmaşık da vardı destede. Öyle bir şeydi yani. Hatta zehir de vardı galiba. Tam hatırlamıyorum ama. Öyle bir şeydi. Hemen biz diğer maçımıza geçelim. Yani kısacası öyle golem desteleri gerçekten yetenek gerektiriyor ama böyle düz oynanılan, gece cadısıyla oynanılan golem desteleri benim pek hoşuma gitmiyor. Sinirimi de bozuyor. Yalnız arenaya ne kadar uygun bir şey ya kaplama. Gerçekten çok beğendim. Ben de istiyorum. Nasıl almış acaba? Şimdi burada tomruk atmak isterim ama kuleden biraz hasar yiyip hatta hiç hasar yemedik. Ben biraz hasar yeriz diye düşünüyordum. Şimdi şuradan bir tomruk atalım. Onu desteklemeye falan kalkışır. Evet, destekliyordu zaten. Kendi kulemize goblin fıçısı atmayı ilk defa görüyorum.
Ama mecburduk. Aslında bir kere vursaydım be. Şimdi çok şey oynamayacağım. Şu an burada domuzcuklar da atabilirim. Ya da atalım ya. Savunsun. Tomruk da atalım, onu da savunsun. Savunsun yani. Ben de bu sefer yani çok agresif oynayayım ki. Çünkü siz agresif oynamadıkça adam böyle agresif oynamaya başlıyor. Sonra size diyorsunuz son bunları nasıl savunacağım? Yani o yüzden aslında böyle tempoda oynamak, yani daha demin oynadığım gibi değil de çoğu adama öyle oynamamanız gerekiyor. Ben şimdi burada birazcık daha rahat oynuyorum. Ama normalde böyle aslında oynamanız çok da sağlıklı değil yani. İyi değil yani. Yenilme ihtimaliniz olur. Adam çünkü sizi hem savunacak iksiri varsa hem de şey yapacak iksiri varsa, kulenizi alacak iksiri varsa öyle bir hata gelir ki siz de bir anda tabii delirirsiniz yani. Mesela burada gerçekten de geliyor öyle bir hata. Bence burada bizim bir kulemiz gidecek. Evet, gitti de zaten. Neyse ki adamın kulesini. Tamam, iki iksir de bizim desteği durduracağını düşünemiyorum. Ama bak Tesla atma bak. Biz de eşit bir şekilde alalım kuleni, değil mi? Neyse tamam, zaten alacağız şunun kulesini. Bir tomrukla alırız. Ay bir tomrukla diyorum. Bak ama olmuyor bak böyle. Neyse tamam, şöyle alırız o zaman. Ya ama bak almamız lazım o kuleyi. Bozuşmayalım seninle ya. Ver işte. Tamam, aldık o kuleyi. Bu kuleyi aldık ya, ben şimdi tam yerinde savunmalar yapacağım. Tam da yerinde ataklar yapacağım. Sadece izlemeniz yeterli olacaktır zaten. Çok keyifli bir izlemesi olacak şimdi. Bana inanın. Şimdi şuradan şöyle bir tomruk. İnşallah prensesi de etkiler. Etkilemedi. O tamam, Goblin fıçısının oradan gitmesi. Ay, Goblin fıçısı diyorum ya. Şu Dart Goblin'in oradan gitmesi. Şimdi ortadan basabilir miyiz? Basmaya gerek yok. Bak ama değişik hareketler yapma. O kadar yeneceğiz filan dedik. Şimdi burada artık ortadan hadi artık yenelim. Zorlama lütfen. Of, adam çok inatçı ya. Gerçekten.
Oğlum. Kaçırım. Şimdi son 45 saniye arkadaşlar. Acilen bir hata çıkmamız lazım. Yaşlıca da ölmemesi gerekiyordu. Ya hayır. Ya arkadaşlar ben artık bu maçta yenilirsem yani gerçekten <sighs> yenildim. Yenildim gerçekten. Yenildim yani. Artık yenme ihtimalim yok. Sağ olsun. Yenildik yani. Çıkamayacağımı biliyordum zaten de. Belki son bir şans olmayacak değil mi? Olmayacak. İnatçı işte, böyle saçma sapan bir adama denk geldik. Hadi belki burada bir şans. Yok ya, şu şansına bak ya. Gerçekten. Hayatımda böyle bir şans görmedim. Maçın başında çok hasar verdi çünkü. Neyse bir maç daha gireceğim yani. Ya şu düştüğüm kupayı çıkamıyorum ya. Düştüğüm kupayı çıkamıyorum ya. Yeter artık, delireceğim ya. Bol şans diyor. Ben de bol şans diyeyim. Tamam, sorun yok. Şu an ikiye böldü onları. Güzel başladı. Güzel başladı. Onları da attı. Onları da attı. Tamam. En azından antiyiz yani. O yönden düşünelim. Tamam. Güzel bir savunma yapacağız. Ben sağdan atağa çıkmak istediğim için elektroyu da sağdan bastım. Haberiniz olsun. Ama oğlum savun. Solda niye o kadar fazla? Oduncu var mı bu destede? Yoksa yine tamam, çok şey yaptı ya, hatalı attı. Güzel güzel, şu an yani başlamamız gerekenden çok daha iyi başladık. Adam çok işte şey oynadı çünkü. Ne derler? Agresif. Burada mesela bir kulemiz gidecek. Buna eminim. Bir dakika, o prenses hasarı mı verdi kule? Yok. Balıkçıyı salsak mı orada ya? Salalım, direkt köprüden mini Pekka ile çıkalım. Bunun salınacağı yok. Oduncu atabilir sadece. Oo tamam.
Tomruk. Tomruk. Tamam, çok güzel bir tomruk. Bu videodan sonra arkadaşlar, yani bu maçtan sonra kapatacağım bu videoyu. Bu kadar maç yeter. Keşke videodaki tüm maçları kazansaydık. Yani ama neyse, ama ben bu arenayı atlayacağım. Bu arenayı atlayacağız yani. Yani bu hafta içinde atlayabilir miyim bilmiyorum ama en kısa zamanda atlayabileceğim en kısa zamanda atlamaya çalışacağım. Niye böyle değişik emojiler atıyorsun ki? Sen yine daha kârdasın. Yani bu desteğiyle çevirebilirsin bence. Çevirdi de zaten. Ama şimdi mesela ben böyle güzel bir deste oynadığım için tabii seni yeniden yendim. Tamam. Böyle kötü desteleri oynamanıza gerek yok böyle değişik değişik. Bu adamınki gibi desteleri oynamanıza gerek yok. En azından seviyeleri yüksek olan ve böyle yetenek kartları, böyle logbait kartları, goblin çetesi falan. Böyle kartları oynayıp çok güzel performans sergileyebilirsiniz arkadaşlar. Bana emin olun. Eğer böyle 14 seviye goblin çetesi, yani arenanıza göre seviyesi yüksek olanları oynayıp çok güzel bir başarı elde edebilirsiniz. Bu da benden size bir tavsiye. 100 abone olduğumuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Her şey için teşekkürler. İnşallah devamı da gelir. 200 de oluruz, 300 de oluruz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.